Merhaba arkadaşlar, ben Alaattin Yılmaz. Bugün evde canımız sıkıldı, günlerden pazar. Bir Eminönü Taksim yapayım dedim. Aksilik bugün yağmur da yağıyor. Olsun, bir nostalji olur, daha iyi. Güzel bir ortam yapacağım şöyle Eminönü'nde, Taksim'de. Dolaşacağım bakalım neler var neler yok. Uzun zamandan beri de dolaşmıyorum. Bir gidelim bakalım.
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love. Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love.
Merhaba abi, ne kadar kaç kart? Hazır abi anahtarı. Gençler geçiyor ön tarafa.
Abi yer değiştirin abi. Allah.
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love. Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love.